Evet, burası Sakarya ili Karasu ilçesine bağlı Acarlar Longozu. Dünyanın ve ülkemizin en büyük ekolojik sergilerinden birisi. Toplamda yetmiş dört familya, yüz seksen yedi cins ve bu cinslere ait iki yüz yirmi altı takson tespit edilmiş bu alanda. Çok sayıda kuş türü ve sürüngen, memeli hayvan, balık türleri mevcut. Doğayı sevenler için gerçekten görülmesi gereken güzel bir longoz, vadi ve göl. Biz Kefken tarafından geldik buraya. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe. Bu taraflara yolunuz düşerse uğramadan, ziyaret etmeden geçmeyin derim.